Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta bir sepet yolculuğu oluşur oynuyoruz. Bugün bu yolun sonuna varacağız. Ondan netiz. Bundan önce Shark Bite 2 videosu çekmiştim. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım derken düştük bile. Hiç Robux vermeden yapacağım bir de. Tekte yapmaya çalışacağım. Hadi. Heh. Geçtik. Şimdi çok hız yapmamak gerekiyor. Ha bak. Çocuk düştü. Onun gibi çok hız yapmamak gerekiyor. Tabii yokuşlarda yapabiliriz. Onda sıkıntı yok. Allah, raydan çıktım. Gel şuraya. Tekte geçmeye çalışacağız dedik, olmadı. Bir dakika dur. Adama gıcıklık yapacağım. <laughs> Adamı dışarıya attım derken öldü. Şimdi Allah, dışarı fırladılar raydan. Çılgınlar var oyunda. Hop. Allah Allah. Raydan çıktık. Arabam zıpladı. Başka Cart Ride oyunlarını da oynayabilirsiniz ama bana göre en iyisi ve en orijinali bu. Hızlı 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 hızlı. Slow diyor, yavaş. <gasps> Ters dönme var. Hızlı. Tamam. Artık kolay. Full gaza basacağız artık. Bugün eğer vakit yeterse başka Cart Ride'lar da yapacağız. Allah. Hadi. Ne kadar? Allah, daha çok yolumuz var. Düşmeyiz inşallah. Tamam. Bir, iki dönüş kaldı. Şimdi sıfır. Ve vardık bile, çok kolaymış. Allah. Şimdi menüye gelelim.
Um, Si Cart Ride Around the City yapalım bakalım. Yes. Başka YouTuber'lardan gördüm. Ben level 4'e gelmiştim. Hemen şunu level 1'e alalım. Start. Nasıl yapmışlar bunu ya? Dur. Cart Ride nerede? Ha, orada. Hadi başlayalım. Presence. Ha, hızlanıyor. Enjoy. Kim götürüyor ya? Hop geçti. Allah. İki tekerlek havaya kalktı. Bitiremeyiz bugün bu arada. Ama eğer daha önceden oynadığım için eğer ölürsem level 4'ten başlayacak. O yüzden dikkatli olmam lazım. Allah! Yavaş. Yavaşla. Allah, uçuyoruz. Hmm. Engel yok. Durun. Level 2. Da, bu stüdyoya bağış yapmıştım ben. Park. Allah. Tümsek. Çocuk bana yetişeceğini zannediyor ama ölür, o yetişemez. Aa, geldi valla. Yetişti. Allah. Düşünsenize gerçekte trene biniyorsunuz. Böyle dolaştırıyor. Çok iyi olur. Aa, en başa gideceğiz. Durun. Reset çekelim biz de. Reset. Ah. Level 2'deydik değil mi? Burada mıydık? Evet. Hop. Allah. Ya. Level 2. Hadi bakalım. Bu sefer daha dikkatli olacağım ve ölmeyeceğim inşallah. Direği de devirmiş çılgınlar. Burada hızlanabilirsiniz. Hadi. Aa, çıkmıyor. Her an düşebilirim. Bir zıplarsam şu an her şey gider.
Allah. Adam karakterini şişman yapmış. Aa, çarpışıyorduk. Neyse ki çarpışma yok. Aa, kart verdim. Ha. Spam. Oh, oh. Şuradan 2 dakika yürü. Dedim. Ez beni. Allah. Of. Çok fena ezildim. Aa dur, level 4 burası. Level 3. Hop hop hop. Kıvrıla kıvrıla yılan gibi gidiyoruz. Allah. Bu bölümü hatırlıyorum. Yandık. Engeller var. Ayvayı yedik. Hayır. Olamaz. Hızlıca geç, hızlıca geç. Engelleri çarpma. Acem. Bugün belki bir level, maksimum level 6'ya gelebiliriz. Level kaçta bitiyor acaba? Hayır. Neyse, ben arkadaşlar level 4'ten devam edeceğim. Çok vakit kaybediyoruz. Burası nasıl ya? Unutmuşum. Evet, gidiyoruz. Allah! Allah! Aa! Yeter. Canım sıkıldı arkadaşlar ya. Valla. Bu arada daha çok video gelmesini istiyorsanız kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Daha fazla konuşamayacağım derken reset. Daha kaç kere acaba reset yapacağım? Ben buraları kolayca geçiyorum mesela. Ne oldu bana böyle?
Canım gitti. Koş koş koş. Yavaş gideceğiz burada. Az önce hızlı giderken öldüm. Dur bekle. Geç. Bekle. Geç. Yavaşça gideceğim, her an önüme bir çıkabilir. Geç şuradan. Bekle. Geç. Böyle oluyor. Taktik. Bekle, geç. Ah, çabuk geç. Yavaş gideceksiniz. Yavaş. Bekle. Geç. Allah'ım ya. Hep geç. Aha, tamam. Evet. Level 5. Allah. Uçtuk. Dur. Niye level 4'teyim? Nasıl ya? 5'e gitmedim mi ben az önce? Allah Allah. Değişik. Ya nasıl çıkıyor? Dümdüz yolda gidiyorum ya. Bak az kalsın yine çıkıyordu. Ha, geç çabuk geç. Bekle bekle geç. Çocuklar uçuyor. Bekle. Geç. Bekle. Geç. Aynı taktik. Şimdi balta çıkması lazım karşıma. Evet. Bekle. Geç. Bekle. Geç. Çabuk geçmemiz lazım bir de. Dikkatli ama çabuk. Geç. Trafikteki gibi eziliyordum. Bekle. Geç. Bıktım. Bekle, geç. Oh be. Sonunda. Heh, level 5 geldi. Spawn. Allah. Oh! Nasıl oldu? Ya raydan çıktı. Atla aşağı.
Bu? Bu ne? Kendi yüzünü koymuş karakterine. <laughs> Aslında normalde Roblox'un banlaması lazım o kişileri ama. Hayır. Ya geçiyordum tam ya. Suya atlayalım. Serinleyelim biraz. Havalar çok sıcak ya. Aa, çocuk geminin üstünde kalmış. Yoksa NPC. Hayır. Olamaz. Hop. Allah. Atla denize. Düşünsene gerçek hayatta araba denize kayıyor. Bana ayrıca kalp içinde dolar işaretine basarak da süper teşekkür yollayabilirsiniz. Çok sevinirim. Öyle. Hadi bakalım. Bu arada 20. aboneme küçük bir sürprizim olacak, haberiniz olsun. Geç çabuk. Ya yavaş geçiyorum olmuyor. Hızlı geçiyorum olmuyor. Bu ne? Bu ne? Çok saçma. Bozuk yapmışlar galiba ama geçeriz, sıkıntı yok. Ya yine çıktı Allah'ım ya. Delirtecek beni bu Cart Ride. Ya bak yine çıktı. Yeter. Galiba bu videodan sonra kendime bir rahatlatma videosu çekmem lazım. Brawl Stars'ta en rahatlatıcı şeyler. Yeter. Vallahi yeter. Bıktım. Level 6'ya gelince bırakacağım. Ya da biraz daha gideriz. Sabrımız oluyor.
Aha. Oldu. Hop. Aa, burası çok tehlikeli. Niye böyle yollar tasarlıyorsunuz? Allah'ım ya. İlla öldürecek karakterimizi. Ha? <gasps> Düşünsene metrelerce slow diyor. <gasps> Allah, kapanlar varmış. Düşüyoruz. Kapan yoktur inşallah. Hadi ya. Sularda geçti. Bu level. Hop. Ray yok burada. Ve evet, o markete geçtik. Evet. Ray yok. Bir de kaygan. Evet, level 6. Gelsin mi öldüğümüzde? Hadi level 6. Level 6 gelmedi. Merhaba. Merhaba, beni öldürebilir misiniz? Level 6 gelsin hadi. Ne olur gelmiş ol. Ah, geldi sonunda. Ha buradan. Hadi biraz daha oynayalım. Video yarım saat olana kadar biraz daha oynayacağım. Ray yok burada, nasıl gidiyor? Marketi istemedim. Nasıl bir markettir bu? Allah. Hayatımda hiç raylı market görmedim. Bas gaz var. Markette koşmak yasak ama biz hızlıca sürüyoruz. Genelde marketlerde çünkü koşmak yasak olur. Allah. Bak yine iki tekerlek havaya kalktı. Ne yapacağız burada? Roket. Bekle. Geç. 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 Hızlıca geçtik bunu. Nereden? Marketin çıkışı nereden acaba? Hayır. Olamaz. Olamaz. Olamaz.
Dur, bir çıkmaz yol mu? Az önce girdiğim yoldan çıktım çünkü. Of. Hemen kaydı. Ha? Ne oldu? Adam mı ezdi? Ya niye eziyorsunuz insanları anlamıyorum. Allah. Beni al. Şuradan geçen beni biri öldürebilir mi? Evet. Sonunda. Orada yavaş gideceğiz. Kaygan zeminlerde. Gerçekte de öyle, oyunda da öyle yapmışlar. Hızlı gidince kayıyor hemen. Hadi. Oh, düşüyordum. Allah. Hayır, düşüyordum. Sonunda gaz yaptım. Allah. Yandık. Az önce burada ölmüştüm. Geç. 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 Ya tam nasıl denk geliyor geçtiğim zaman? Yeah, öldürdü. Oh, sinirlendim. Çabuk bu videoya like at. Yoksa seni... Çabuk bu videoya like atın ve beni rahatlatın. Ya yine mi ya? Bak Raya deyince öldürüyor nedense. Bozuk. Bunun bitiren YouTuber'lar var. Nasıl bitiriyorsunuz? Soruyorum size. Yorumlara yazın. Bitirenler varsa yorumlara yazsın, nasıl bitiriyorsunuz? Kaç saatiniz aldı? Yorumlarınızın hepsi çok önemli çünkü yazdıklarınızı teker teker okuyorum. Ve videolarımda yanıtlamaya çalışıyorum. Hop. Allah.
Hadi. Ya hız bile yapmıyorum ya. Hız yapmıyorum. Düşünün. Bir saat sonra. Hız yapmıyorum. Düşünün artık. Vallahi canım sıkıldı. Komik bir şeyler lazım bana. Gülmek için. Arkadaşlar, yardım edin. Şurayı geçmemle ya yorumlara nasıl geçiyorum söyleyeyim, ben ne geçeyim ne olur. Hadi. Daha fazla yapamayacağım galiba. Pes ediyorum. Çok zor oyun. Bağış yaptık bir de. Ya bağış yaptık bir de. Böyle olduğunu bilseydim. İlk başta böyle olduğunu bilmiyordum. Bir dakika bekleyin. Şunu şuraya raya sokabilir miyim? Aa, su gidiyordu. Bir dakika bekleyin. Sokacağım. Çok zor kontrol ediyor diyor rayda değilken. Çok kayıyor. Reset. Sizin de canınız sıkılmadı mı ya? Şurayı geçeyim de rahatlayayım. Hadi. Topla gücünü Cihangir. Yaparsın. Yeter ama artık. Sinirlerim gerginleşti. 7 dakika sonra bırakıyorum bu işi. Kendime bir rahatlama videosu açacağım.
Yavaş. Yavaş. Yavaş hadi. Yapıyoruz. Yapıyoruz. Buradan nereden çıkacağım harbiden? En kötü ölüşüm buradaydı. Roket çarpmıştı. Nükleer roket. Geç. Al. <gasps> Yaptı. Yavaş. Ne olur yavaş. Bakalım nereden çıkıyor. Eyvah. Aa, havalandırmadan çıkıyormuşuz. Çekiç. Nasıl geçeyim ben bunu? Geç. Çabuk. Vurma. Ses çıktı. Siz duymuyorlar. Ya o ne ya? Niye koyuyorsun bunu? Bak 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 bak. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Yerde kaygan zaten. O ne ya? Hızlı mı gitmem gerekiyor, yavaş mı? Yorumlara yazın eğer bu videoda bitiremezsem. 5 dakika kaldı zaten. Nasıl bitireceğim? Ancak az önce olduğum yere gelebilirim. Buralar kolay yani. Anladık burayı. <gasps> Hayır. Ya yeter artık, bırakıyorum. Arkadaşlar çok yoruldum. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.